Dünya Kadınların Efendisi Hazreti Fatma Zehra'nın veladet yıl dönümündeyiz. Bugün Müslüman bir hanımın doğum günüdür. Bu Müslüman hanım iffet, temizlik, iman, cihat ve kocasına güzel eş olma düzeyindeki başarıları ve mücadeleleriyle dünya hanımlarının efendisidir. Kocası müminlerin emiri aleyhisselam da onun bu özelliklerini ikrar etmiştir. Sahibu zaman makamına, dini mercimize ve tüm İslam ümmetine bu güzel olaydan dolayı tebriklerimizi sunuyoruz. Bugün Resulullah'ın kızı Hz. Hasan Aleyhisselam ve Hz. Hüseyin Aleyhisselam'ın annelerinin mübarek veladeti gerçekleşmiştir. Mübarek. İslam ümmetini ve sahibi zaman imamı Peygamber Efendimizin can paresi ve pek pak cennet kokan kızı Fatıma Zehra'nın uğurlu ve mübarek veladet yıl dönümü münasebetiyle tebrik arz ediyorum. Seyyid Ali Hüseyin Sistani başta olmak üzere dini mercilerimizi kutluyorum.